Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada albüm görmek. Müzik albümü olur, fotoğraf albümü olur. Ee, buna benzer mesela bir şeylerin koleksiyonu olabilir. Mesela sevgilinize gel evde pul koleksiyonunu göstereyim falan filan olur. Evet, rüyada albüm görmek. Geçmişteki günlerin tadını ve zevkini asla bulamayacağınıza ve şimdiki durumunuzu aramanız ihtimali bile bulunduğuna işarettir. Rüyada albüm görmek hatıralarınızı hatırlamaya yorur. Rüyada geçmiş seyahatlerinizle ilgili resimlere baktığınızı görmek eski yaşantınızla ilgili. Bu günlerde yeni arkadaş ve dostlar edineceğinize işaret eder. Rüyada albüm, albüm görmek geçmiş günleri zaman zaman arayacağınıza, o günleri anacağınıza, yad edeceğinize işaret eder. Albüm geçmişe özlemi ifade ettiği gibi ondan güç almaya da işaret edebilir. İşte ben geçmişimde e, bu hatayı yaptım, bir daha yapmayacağım. Geçmişte bak bu insanlara böyle iyi davrandım, bana dost oldular, ben şimdi de böyle davranım. Davranırsam böyle olur gibi. Albüm geçmişinize özlemi ifade ettiği gibi ondan güç almaya da işaret edebilir. Rüyada görülen albüm eskiden tanıdık birinden haber almaya ve onunla karşılaşmaya veya çok özlediğiniz bir kimseye kavuşacağınıza işaret eder. Yani rüyada çoğu zaman da eğer böyle duvarlarda insanların fotoğraflarını görüyorsanız bilin ki o insanlar sizin arkanızda konuşacak. İşinize, hayatınıza, gücünüze müdahalede bulunacak anlamına gelir. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.